Yani onu böyle kırıntı haline getiriyoruz ki ağızda dağılan bir yapı oluşsun. Onun için istiyoruz. Şekline getiriyoruz. Ondan sonra asıl hamura ekliyor olacağız. Tamam. İkinci teknik de creaming tekniği. Pufuduk pufuduk kurabiyeler elde ederiz. Bu da bizim istediğimiz bir yapı değil.
752.
752
Eşittir. 323. Çok.
Kremasından sonra elle yapsaydınız daha iyi olurmuş kremadan sonra. Şimdi bunları şöyle ama işte top top.
Şöyle şöyle olacak, şöyle şöyle olacak.
Bunlar da benim.
Sabahki grup niye yapıyor biz mi?
Ha?
İcra edildiği, yapıldığı, yine fen bilimlerinden saydığımız matematiktir. Diğer bilim dallarındaki derslerin işlendiği bir medrese. Yılından itibaren oluşturulduğu için İstanbul'daki müzeden biraz daha büyük, daha fazla materyal içerisinde bulunuyor. 1200'lü yılların sonunda, 1300'lü yılların başında.
Onlardan birisini hem tekrar edeceğiz hem de üstüne bu temel yaşam desteğindeki müdahaleler kısmından biraz bahsedelim. Diyelim ki yolda yürüyoruz ve hastanın birisini gördük, yerde bir kazazede gördük. Pozisyonu veriyoruz. Yani bir elimiz alında, bir elimiz çenede, hastayı şöyle yapıyoruz. Bunu diyebiliriz. 1V, 2V, 3V, çok güzel. 6V, 7V, 8V, 9V, 10V. Peki biz ne yapacağız? Şimdi önce hastanın yanından gireceğiz.
Üniversite olarak hayat boyu öğrenme bağlamında 7'den 70'e bu şehirde yaşayan herkese, hatta bu bölgedeki insanlara eğitim verme gibi sorumluluğumuz var. Aktif öğrencisi olan sadece 10 üniversitemiz var. Ve biz başladığımızda, düşündüğümüzde, yani Tokat'taki insanların talebi noktasında bize hocam dediler birçok şehirde bu aslında çok yoğun bir rağbet görmüyor diye uyardılar. Yaklaşık 75 kişi başvurdu. Bu bizi ziyadesiyle mutlu etti. Başlarken acaba derse başlayabilir miyiz diye tereddüt etmiştik ama bu da aslında Tokat'ın hani belli yaşın üzerindeki insanların eğitime verdiği değerinde bir göstergesi olarak Anadolu'daki bir şehir olarak, üniversite olarak önemliydi. Bu sene 25 öğrenci aldık. Bunu artıracağız inşallah.
Çok var hocam. Çok var.
Önümüzdeki yıl için kontenjanı artıracağız.
Yani bize de söylüyorlar.
Antalya'da 3000 kişi.
Ne zaman emekli oldunuz hocam? 4 yıl oldu. 4 yıl. Ne güzel. Tebrik ederim hocam. Şöyle yapalım. Fotoğrafta alsın arkadaşlar.
Hocam çekiyorum.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ne güzel. Müthiş bir motivasyon olur. Bunu bir iş diye görüp, değil mi? Evet Ahmet amca hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Hadi bakalım. Bir de fotoğraf alsın arkadaşlarımız.
Hocam çekiyoruz.
Şöyle.
Hocam çekiyoruz.
Evet, çok rahat.
Emine Kaya.
Evet. Serap Hanım. Ben teşekkür ederim. Serap Hanım, siz üniversite okumuş muydunuz lisede? İlkokul mezunusunuz. Biliyorsunuz Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile yaptığımız protokol kapsamında üniversitemize, Tazeleme Üniversitemize öğrencilerimizi aldık. Türkiye'de aktif olarak öğrencisi olan 10 Tazeleme Üniversitesi'nden bir tanesi. Çok yoğun bir talep oldu. Yaklaşık 75 kişi üniversitemize başvuruda bulundu ve 25 öğrencimize eğitim öğretime devam ediyoruz. Biliyorsunuz Tazeleme Üniversitesi'nin temel amaçlarından bir tanesi belli yaşın üzerindeki bireylerin aktif ve sağlıklı yaşlanma süreçlerine katkı sağlamak. Biz de üniversite olarak buna katkı sağlayacağız. Ve biliyoruz ki yine sağlıklı ve aktif bir yaşlanma süreci geçiren bireylerin hem biyolojik hem de psikolojik olarak sağlıklı oldukları da bilimsel olarak kanıtlanmış durumda. Öğrencilerimiz yoğun bir şekilde eğitim almakta. Haftanın 2 günü öğleden sonra üniversitemize geliyorlar ve öğrencilerimizi kendi üniversitemizin aracılığıyla ulaşımlarını sağlıyoruz. Teorik bilgiler alıyorlar, uygulamalı dersler ve toplu faaliyette bulunuyorlar. Ve üniversitemizde eğitim alan öğrencilerimize de iyi bir örneklik teşkil ediyorlar.
Taze Üniversitesi'ni ilk duyduğumuzda 60 yaş ve üzeri eğitimlerimize tekrar dönme amacımızı sağlayan, unuttuğumuz, körlenmiş bilgilerimizi tekrar tazelemek amacıyla düşüncelerimiz doğrultusunda buraya geldik ve düşüncelerimizin doğrultusunda çok daha üstün bilgi, beceri, yeteneklerimizi artırdığımızı düşünüyorum. Bunu her geçen günde tazeliyoruz. Çok mutluyuz. Mutlu olmaya da devam edeceğiz.